Günaydın hanımlar. Size bugün krep yapacağım. Krep yapımı tarifi vereceğim. 2 tane yumurta beraber çırpılıyor. Bir bardak süt, bir bardak su, bir çay kaşığı tuz. Beraber iyice çarpıyoruz. Kimi krep diyor, kimi ahma diyor. Her yöreye bir ait. Bu Kayseri yöresine bir ait. Alabildiğince göz kararı unu çarptıkça ona bakacaksınız. Çok cıvık olmayacak, çok da koyu olmayacak. Un biraz daha katmamız gerekiyor. Bir bardağa göre ayarlarsınız. Yani ben daha acemi olduğum için video çekmekte yeniyim YouTube'da da. Beni takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bunu böyle çarpıyoruz. Kıvamı böyle oluyor. Tek elimle çekip hem de video yaptım. Ben böyle akımı böyle oluyor. Çok koyu olmayacak. Çok da cıvık olmayacak. Önce tavamıza altını açıyorum. Krep tavası, teflon tava. Hangisi az bir şey yağ döküyorum. Böyle bu ısınacak. Krebimi de döküyorum arkadaşlar. Sabahları çocuklarınıza yedireceğiniz çok güzel. Severek yiyor çocuklar.